Herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika Beren, ben hemen kapıyı kapatıp geliyorum.
Tamam gel abi. Arkadaşlar dayım da var ama gitti.
Hayır, dayımız yok. Arkadaşlar ama o da oynayacak Roblox. Arkadaşlar hemen birincisi Fifi'mizi yazıyoruz. Beren, senin yazmana gerek yok. Gel bakalım hemen şöyle.
Geliyorum.
Banana. Aa, olmadı arkadaşlar. Hayır. Banana.
Şu başkan abi, şu başkan gibi konuşma.
Aha.
Ben de banana olmak istiyorum.
Tamam kardeşim. Beren şimdi ne alalım? Şunu alalım.
Dur ben, ben de banana olacağım. Ben de ben de.
Ver yazayım kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle. Bu arada arkadaşlar chat'e bakmayın. Chat'te çok kötü şeyler diyorlar.
Evet. Çiftli.
Onlara siz bakmayın. Onlar çok kötü şeyler yazıyorlar.
Evet. Sabah anne.
Biz ama çok dürüst birisiyiz.
Duru benim çantamı alıyorlar arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Seni ölümsüz yaptım Beren.
Arkadaşlar özür dilerim.
Bizden öğrenebilirsiniz.
Biraz arkadaşlar biraz beynime şey kaçtı da onun için öyle yaptım.
Bir dakika Beren'in yanına geleyim.
Bana biraz abi abi bananayı benim biraz abi bananayı biraz benim alerjim var.
Koşu. Speed mi yüz? Evet. <laughs> Tamam kardeşim. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Neyse Beren'e de yazalım bakalım. Banana. Banana.
Biraz da
Beren. E, hızlı koşmak istiyor musun?
evet.
Vay, Beren de banana oldu.
<laughs>
<laughs> Beren de banana oldu. Şimdi sırada onu koşturmak lazım. Arkadaşlar bunları yapan benim. Kardeşime yardım ediyorum.
Abi bananalar sen
E, S P E M yüz.
bir arkadaşlara bir şey daha söyleyelim mi?
Efendim. Söyle.
Sabah günü ben rüyamda siren kafayı gördüm arkadaşlar, hiçbir şey yapmadı.
Evet. Ben siren kafa gerçek değil.
Biliyorum dünyada öyle bir şey var.
Neyse arkadaşlar Beren buradan böyle borazan falan var.
<laughs>
Borazanları alabiliyoruz. Böyle garip bir şey.
Ne? Ne ya?
<laughs> Bomba aldım ben mesela şimdi.
<laughs> Lan dur, öğretmene çıkmam lazım.
Birilerini patlatacağım bir dakika.
Bir de arkadaşlar benim bir muzum kırıldı da.
Kız kaçtı.
Arkadaşlar gün sabah bananala bir şey yapmayacağım.
Kadını uçurdum.
Dur bakalım. Mağazaya yeni bir şey.
Ben şuraya bir bomba bırakıyorum. Aa, bomba da uçtu. Aa, bomba. Bomba patladı. Bu sesi ben sanki bir yerden hatırlıyorum. Bombastik, bombastik öyle diyor ya. Çiki çiki bombastik.
Şu kadınların
Oha ben ne yaptım öyle arkadaşlar? Her yer beyaz. Yapıyor muydu? Beren ne yapıyorsun? Ne oldu lan sana? Kim yaptı lan onu?
ok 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 yaptım. Bırakın peşimi. Bırakın peşimi. Seni antikalar kötüler. Arkadaşlar. Sizler bile daha gelmedi. Allah.
Bu. Jackie. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bu arada Q harfiyle yapıyorum bunları. Woohoo! Çok hızlıyız arkadaşlar. Görünüyorsun abi. Aa, ne oldu? Arkadaşlar burada da bir şeyler var. Gold olalım bakalım bir. Gold. Ana tek ghost oldum.
Ya bu ne? Arkadaşlar, siz videomuz biraz antik olacaktı.
Ben öyle deme ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar biraz antika dans etti benim için.
<laughs> Beren hepimizi dans ettiriyor. <laughs> Ya yapma.
<laughs> Ya ne
Ya bırak bizi Beren.
yapayım?
Ha, böyle bir şey yok. Aa. Fifi. Ya Beren yapma ya. Çok garip bir şey zaten.
Geldi.
Arkadaşlar ne diyelim?
Ben lag.
Dur abi ben bir geliyorum.
Leon.
Leo.
Bir şey olmadı.
Leo.
Dino. Dinozor olduk. Neden olmadı? Garip.
It's raining tacos from out of the sky.
Dino. Arkadaşlar.
Tacos. No need to ask why.
Bu A
Just open your mouth and close your eyes.
P M yüz.
It's raining tacos.
Speed M yüz. Okey. O kadar hızlıyız ki kimse bize yetişemiyor.
All you can eat.
Geldi.
Lettuce and
Arkadaşlar şöyle bir, arkadaşlar şöyle bir ocaklarımız geldi.
Uçun bakalım. Evet, böyle sallanıyor arkadaşlar.
Bak benim şöyle bakın.
Göremiyorlar.
Ne?
Yok bir şey arkadaşlar, neyse. Oha. Aa, bunu biliyorum, bakın şimdi arkadaşlar. Şu adamı attığımda. Aa, kendimi dondurdum.
Bir de şöyle bir ocağımız var. Değil mi? Abi yok ya.
Evet.
Yardım eder misin biraz?
Uç lan. Aa! Arkadaşlar çok kötü bir laf ettim orada. Pardon. Lan dedim. Arkadaşlar lütfen lan dediğimi affedin ya. Ben artık öyle lafları bıraktım arkadaşlar. Lütfen affedin.
Abi affedin arkadaşlar.
Yanlışlıkla oldu. Değil mi Beren?
Evet. Durun, durun bir şey.
Arkadaşlar bir tane bir şey vardı bu. Ha, böyle değildi.
Bu ne? Bir şey fırlat.
Böyle sıçıyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar dondurucu. Bırakın lan, ben adamı donduracaktım. Aa, Beren dur, seni dondurmayacağım.
Özür dilerim abi.
I S P M yüz. Okey. Oldu. Bu ne abi, adamlar hep pistol pistol. Ben şunları şöyle bir dizeyim arkadaşlar. Hemen şöyle.
Ben şuraları bir sarayım.
Pompalı falan var ya.
Ben bir yerleri sarıyorum, dur.
Tamam.
Bir şey yap.
Uuu. Garip.
Abi
Arkadaşlar. Aha.
arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Mafya babası oldum bakın.
Abim, arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar sabah hani ben bir şeyler yaptım işte.
Neler yaptın?
Boyama yaptım.
Bir şeyler yapmış. Boyama yapmış.
Evet, boyama yaptım.
Aa, güzel.
Dur ben arkadaşlar ben.
Boyama yaptıysan ne, ne mutlu bize.
Aa, ölmedi lan.
Durun ben çıkıp yeniden giriyorum.
Bu.
Neden? Bir oyunum takıldı da.
Ah öldü.
Abi kötü bir laf diye babası.
Baby, baby, when up in your baby. Ah. Hehe.
Aman. Dur ben şöyle kovalayayım. Sinek. Ya yanlışlıkla kötü bir laf dedim. Bakın şöyle bir laf diyeyim.
Ben deme.
Laf değil. Sinek.
Aa çıktım. Böyle bir hile var.
Kötü sinek. Nasıl? Kötü sinek dedim o kadar.
Ne oldu?
Kötü sinek dedim o kadar.
Tamam. Mevzu var herhalde arkadaşlar.
Mevzuma dedim. Mevzuma.
Hemen biz yazalım. Jağı ele. Ne demekmiş bu?
Buradan bir şey alacağım. Bu ne? Aa!
Dur bakayım.
Ya ben zombiye bir şey yapıyorum.
Bir şey yanıyor ama.
Bak zombi yaptım. <laughs> Bak.
Hı hı.
Zombiler.
Beren zombi silahını almış. Donun lan.
<laughs>
İyi. Bunu siz istediniz. Oha, işlemedi bunlara. Arkadaşlar özür dilerim, yine kötü bir şey dedim.
İşte
Beren o zaman sen göreceksin. Aa gittiler. Arkadaşlar affedersiniz, ben artık bunları söylemiyorum ama.
zombi silahı nerede?
Beren. Bak yine mi zombi getir? Getir lan. Bak lan dedim ya. Neyse arkadaşlar affedin ya. Çatıya çıktım abi.
Joker'e bak, Joker'e. Kalk be Joker. Joker'e bak.
Zombilerin gitti Beren. Niye öldün? Ben bomba yok ki bende. Birisi sana bomba fırlattı. Bende kılıç var. Bomba yok.
Ne?
Bende bir flüt var. Aa, kafese girdim. Nasıl oluyor arkadaşlar bu? Aha kurtuldum kurtuldum. Hilesini buldum arkadaşlar.
Aa nasıl yaptım ben? Abi görünmez oldum.
Lan kaç tane buz fırlattım kadına.
Zombi yapıyorum.
Zombiler geldi.
Dondu mu o? Daha kaç tane fırlatayım ben bu kadına ya? Kıza. Arkamdan sürü geliyor.
<laughs> Zombilerime bak, akıllı zombiler.
Dur o zaman şöyle hallederiz biz onları. Nasıl bir ses ya? Iıı, ıı.
Sildim. Joker bana öyle bak.
He, bayılttım kızını. Abi siz neler yapıyorsunuz? Neler sipariş etmiş bunlar ya. Alın lan. Alın lan. Roket. Disco. Alın bakalım.
Zombiler de geldi. Oh canıma değsin.
Ben ölümsüzüm ki. Bana bir şey yapamazsınız.
Yaparlar.
Adamın her şeyini doldurdum. Kız sen niye bakıyorsun ya? Adam kafası uçuyor.
Benim zombilere bak.
Kuşu da uçuyor. Ne alaka?
Benim zombilere bak.
Ne ala ne memleket dayı.
Benim zombilere bak.
Bu ne işe yarıyor ya?
Döndürüyor.
Baksana.
Şu döndürüyor.
Bu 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 döndüren. Dur.
Düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük bu videomuzun sonuna artık gelelim mi Beren?
Hayır. Biterse arkadaşlar biterse başta oyuna geçeceğiz değil mi?
Birazcık daha oyalanalım. Evet.
Neye geçeceğiz?
Adamın saçını götürdüm arkadaşlar. Adamın kendisi de gitti.
Ay işim geldi arkadaşlar. Ben yapayım.
Söyleme onu. Arkadaşlar affedersiniz, lavaboya gitmesi gerek.
Evet. Bir şey söyleyeyim.
Hani öyle bir şey yok. Hı. Affedersiniz yani. Kusura bakmayın. Beren yanlışlıkla ağzından çıkardı öyle bir şey. Kapat. Geldiğinde de artık videoyu bitirelim arkadaşlar yavaş yavaş. Artık yatacağız. Akşamın kaçından beri videodayız arkadaşlar ya. <laughs> Beren'in zombileri arkadaşlar adamı öldürdü. Tek attı. Gittiler. Ben de onlara tek attım.
Al bakalım. Hı? Arkadaşlar bir, bir saniye. Evet arkadaşlar yine geldim. Fifi diyoruz, direkt ölümsüzlüğümüzü açıyoruz. Buradan banana diyoruz. Direkt bananaya dönüşüyoruz. P E M yüz diyoruz buradan direkt. Okey. Bu da tamamdır. Şunlardan ben bir tane alayım. Teşekkürler. Ne? Vay güzel bir şeymiş. Kalsın şimdilik. Aa, hızlanmam yavaşladı arkadaşlar. Neden yavaşlıyor anlamadım. Dur bakalım. Bu ne ya? Bunun bir özel gücü var mı? Yok. Kim o? Bir dakika arkadaşlar.
Ben geldim. Arkadaşlar bugün sabah videomuz şimdi bu kadar oynayalım.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Takipçimiz mi var arkadaşlar?
Evet sonra. Abi şimdi başka oyunumuza gidelim mi?
Ölmüyor da. Gidelim arkadaşlar.
Evet.
Herkese cümleten görüşürüz.
Abi sakın bilmeceyi kapatma.
Tamam.